Tarih sayfalarında öyle bir rüya var ki koca bir imparatorluğun kaderini değiştirdi. Bugün size Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna giden yolda yaşanan bu muhteşem hikayeyi anlatacağım. Bir gece henüz beylik yöneticisi olan Osman Gazi, dönemin büyük alimi Şeyh Edebali'nin dergahında misafir olur. Yorgun düşen Osman derin bir uykuya dalar ve işte o gece tarihin akışını değiştirecek rüyayı görür. Rüyasında Şeyh Edebali'nin göğsünden yükselen parlak bir hilal gelip Osman'ın göğsüne girer. Tam o anda Osman'ın göbeğinden görkemli bir ağaç yükselmeye başlar. Bu öyle heybetli bir ağaçtır ki dalları üç kıtaya uzanır, gölgesi dağları ve ovaları kaplar. Ağacın dibinden dört büyük nehir akar: Dicle, Fırat, Nil ve Tuna. İnsanlar huzur içinde bu ağacın gölgesinde yaşar, dağlara tırmanır. Sanki tüm dünya bu ağacın himayesi altındadır. Sabah olduğunda Osman Gazi içi içine sığmaz bir halde rüyasını Şeyh Edebali'ye anlatır. Şeyh'in gözleri parlar ve şöyle der: "Oğul Osman, müjdeler olsun sana. Yüce Allah sana ve soyuna büyük bir devlet nasip edecek. Senin neslin dünyaya adalet ve huzur getirecek ve kızım Malhun Hatun da bu kutlu yolda senin eşin olacak." Bu rüya sadece bir gece görüntüsü değil, bir medeniyetin doğuşunun müjdecisi oldu. Nitekim tarih bu rüyanın gerçeğe dönüştüğüne şahitlik etti. Osmanlı Devleti tam da o rüyadaki gibi üç kıtaya yayıldı. Farklı milletleri ve kültürleri tek bir çatı altında barış içinde yaşattı. Sevgili dostlar, tarihin bu önemli anını sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duydum. Eğer siz de tarihimizin bu büyüleyici hikayelerini merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.